Selamun aleyküm. Kazananlar kulübüne hoş geldiniz arkadaşlar. Abiler böyle bir takım miski şebap. Maşallah renkler menkler, el ayak full. Öndeki dişimiz, arkadaki erkeğimiz, açılış serbest, kaldığı yerde gidiyor. Evet, yanlış duymadınız. Açılış serbest, kaldığı yerde gidiyor abi. Maşallah. Enseler temiz arkadaşlar. Göğüs sarılıkları çok iyi. Kanat renkleri, miskelikleri güzel. Hayvanların boyları iri. Hop. Hazırda takımlar sanırım. Maşallah. İyisine hizmet etmek isteyenler abi açılış serbest, kaldığı yerde gidiyor. Abi duran değil vuran kazanacak. Maşallah. Erkeği çok uzun maşallah. İri, çok iri.